Hafta sonu gerçekleştirilen yükseköğretim kurumlarına giriş sınavının hemen sonrasında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den sınavsız üniversite çıkışı geldi. Bahçeli, üniversite sınavı kaldırılmalı dedi. Katarlılara sınavsız tıp eğitimi iddiası nedeniyle CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da tepki gösterdi.
Üniversite eğitiminin sınavsız temini sağlanmalıdır. Demem odur ki üniversite sınavı tamamen kaldırılmalıdır. Artık üniversite sınavlarına neşter vurmanın zamanı gelmiştir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, üniversite sınavının kaldırılması çağrısında bulundu. Bahçeli, hafta sonu yapılan üniversite sınavından bir gün önce yayımlanan Katarlılara sınavsız tıp eğitimi haberi üzerinden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na da tepki gösterdi.
YKS'ye bir gün kala gençlerimizi kışkırtmaya niyetlenen Kılıçdaroğlu yaş taslıya basmakla kalmadı, kendini de rezil etti. Kemal Kılıçdaroğlu ahlak ve etik kaygısı taşıyorsa Türk gençliğinden, YKS'ye giren bütün kardeşlerimizden derhal özür dilemek mecburiyetindedir.
Bahçeli, Kılıçdaroğlu'na açık bir teklif sunuyorum. Kendisini her kim tutsak almışsa bize itiraf etsin. Sığınacak bir liman arıyorsan Cumhur İttifakı'nın sahillerine yanaşabilirsin. Siyasi itirafçı olabilirsin ifadelerini de kullandı. Kanal İstanbul projesi konusunda da CHP'ye eleştirileri vardı.
İstanbul kanalının parasını ödemeyeceğim diyen bir şahıstan devlete baş olamaz. İstanbul Kanal Projesi'ni samimiyetle destekliyoruz. Yasal bir güvenceye kavuşturmalıyız.